Evet arkadaşlar, bu akşam da eşkina avındayız. Misafirlerimiz var. Bu akşamki planımız farklı. Denizin ortasında atacağız yemli av.
İnşallah.
Dostum şansın bol olsun.
Amin cümlemizin inşallah.
Kaptanımız
Kaptanımız Yaşar.
Yaşar. Evet, senin ismini?
Benim ismim Durdu.
Durdu Bey. Evet.
Ben de ilk defa geliyorum.
Hadi bakalım Durdu.
Rast gelsin hepimize inşallah.
Evet, Sezgin abimi tanıyorsunuz arkadaşlar. Sezgin abim.
Merhaba, iyi akşamlar.
Eyvallah. Keyfi yerinde. Namık abim zaten anlatmaya gerek yok.
Keyifler şahane.
Evet abi, ismini alalım.
Ali İhsan benim adım.
Ali İhsan abi hoş geldin.
Rast gelsin hepimize.
Sağ olasın.
Salih Gün, Salih Günyeri.
Salih abi.
Bol şanslar.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim.
Rastgele.
Hadi bakalım arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar. Boru kurduyla beraber avlanıyoruz. 3 kanca. Hadi bismillah diyelim bakalım. İlk siftahım Salih abimde de limit altı. Evet, gönderdik. Hadi bakalım. Salih abi şansın bol olsun.
Eyvallah.
Evet, kaptanımız taktı bir tane.
Yok, küçük.
Yok. Küçük abi. O da küçük. Limit altı.
Tersten takmış.
Tersten taktığın için iri.
Kulaktan girmiş.
Evet.
Tam misini çekerken kendi şey yaptı öyle.
Evet. Hadi bakalım.
Atalım mı?
Atalım abi. Limit altı bütün balıklar suya.
Küçük o ya.
Ben taktım adam.
Ya o kadar da değilse yani iyi ya.
Hadi bakalım. En azından limitte bir balık diyorsun.
Evet, evet.
Getir bakalım abi. Çok da suya ısıtmayalım.
Ne bileyim, iyi gibi gözüküyor.
Abi irileri ben tutarım ha.
İyi gibi ama isvari bu ya.
Hadi. Oo, ispari, ispari, ispari.
Aynen.
Güzel. Güzel. Hadi şansın bol olsun.
İsvari ya.
Getir abi. Getir. Oo, tamam. Evet.
Levrek alı.
Yok.
Yok yok. Güzel. Kötek işte abi, bak kötek çıkmaz dediler.
Kalmış
Kötek.
Kötek, evet kötek.
Güzel.
Babanın
Hadi bakalım. Evet abi. Hadi bakalım. Şansın bol olsun.
Ne diyorsun abi? İade edelim mi? Alalım mı?
Abi normalde limitte bir balık ama sen bilirsin. İstersen salabilirsin. 35 santim limit.
Ne limiti la? Salma abi koca balık.
Evet. <laughs> Gönderdik.
Balık tutamadıkça millete balığı saldırıyor. Efendim abi?
Az sesin gelsin. Ben ne yapıyorum? Az geçeyim abi.
Abi balık tutamadıkça limit altı diye bütün balıkları denize attırdım bize ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. 35 santim abi.
Ne yakalıyor? Orkinos mu çekelim?
Abi arkana sekeceksin.
Karadeniz'de.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, o Yaşar kardeşimizin esprisi. Bütün limit altı balıkları salıyoruz.
Evet.
Yaşarım rast gelsin.
Sağ olun.
Yavaş, dikkat et.
Yok yok yok, sıkıntı yok. İri mi?
Evet gel.
Gel bakayım, gel. Yavaş.
Arkayı şeyi kapat la kamera ışığı.
Yok yok, sen gel yavrum gel, sıkıntı yok. Getir bakayım. Ha, aferin sana. Güzel çocuk. Hay maşallah. Baba baba. Ya konuşuyorsun ama yine de şansın iyi, biliyor musun? Çok kısa balık arkadaşlar maşallah. Getir. Şeyinki güzel. Ay ay ay. Evet arkadaşlar, ben bu akşam herhalde sadece çekim yaparım. Evet. Hay maşallah.
Evet arkadaşlar, bu boyları salıyoruz. Yaşar. Bak gördün mü? Alacağım boy o boy. Küçük boylara gerek yok. Demin
Abi zaten ben küçük boyda balık tutmuyorum ki. Gözünü seveyim.
değil mi?
Biliyorsun nasıl balık tuttuğumu.
Aynen.
Ercan abi.
Efendim.
Bana
Söyle.
birazcık büyük kurşun verebilir misin? Var mı kurşun?
Yavru bendekiler hep o boy. Ama şeyde vardır. Arkadaşlar da vardır. Dur bakayım.
Bu kurşun hafif geliyor bana.
Tamam.
O yüzden
Tamam. Tamam. Abi palamut mu tuttun? İstavrit mi tuttun? <laughs> Sezgin abi. Maşallah ya. Abi tut. Maşallah. Hadi bakalım. Evet, bir bebek daha geldi. Gönderelim bakalım onu. Bunu saralım mı Yaşar?
Neyi?
<laughs> Yaşar Kaptan. Şöyle <laughs> hemen salalım.
Ölüyor çabuk. Abi o çok küçük. Salın tabii ya.
Ya bir de istavrite dadandık bu gece. Olsun bakalım. Kısmette neyse odur. Bak abi. <laughs> Palamut gibi istavrit tutuyorum bak. Görüyor musun? Şeye gerek yok. Hay maşallah. Güzel. Çek Salih abi. Çek çek çek. Ay maşallah. Baba baba.
Sevdim. İstavritin iriliğine bak.
İstavrit de palamut gibi abi.
Palamut, palamut.
Güzel. Güzel de bir tane istavrit aldık. Hadi bakalım. Sen ne aldın sen? Aha. Seninki nerede Sezgin abi? Yok herhalde. Çıktım. Ne abi? Oo. Bunu gönderelim. Ben çekiminizi yapayım arkadaşlar. Siz balıkları tutun. Hadi kızım. Çek Sezgin abi bu sefer, hadi şunu. Yine yok. Allah. Gönder abi gönder. Eziyet çekmesin. Eyvallah.
Anlamıyorum.
Evet maalesef şansımıza bu da bebek. Hadi bakalım kızım.
Bir de ipini tutacağım elimden abi sistem geliyor.
Aslında zevklisi senin dediğin abi de.
Ama ikisi de denizde mi hacı?
Bu kolaylık ya.
O değil abi. Şunu alacağım şimdi oradan.
Böyle kolaylık ha.
Yoksa şimdi onlar 7-8 tane sarı kanat bindi mi böyle el misinasına zevkinde.
Ben iki defa çıtırı kestim bağladım da. <laughs> İçine Avrupa mısın ama çok tam oluyor ya. Asıl adam çok yani. Yani kimse yanlış anlamasın. Üç kişi olacaksın orada.
İspari o kadar basmaz abi Sezgin abi.
Basıyor basıyor.
Basar basar. O sanki onun gibi kafa vuruyor. İki tane olunca öyle oluyor.
Evet ispari aynı.
Heh. Ama kayayı buldun herhalde.
Güzel hadi.
Şimdi sağlı atacağız herhalde sana doğru. <laughs> Karagöz'ün farklı bir modeli var böyle.
Evet iki tane geldi. O minikleri her zamanki gibi suya atıyoruz.
Cem Donuz'a benziyor.
Eyvallah abi. Hadi Sezgin abi güzel. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş yavaş, panik yapma, yavaş. Biraz gezer ama panik yapma abi, yavaş yavaş. Yavaş.
Ya zaten Karagöz'se kaçma mümkünatı yok.
Kaçma şansı yok. O şişer zaten şimdi Sezgin abi.
Ha, yok kulağım direkt gırtlağa gidiyor zaten.
Kafa vuruyor ama bu kara eşkina değil bu. Kendimiz değil. Eşkinadır abi, eşkina.
Az iriyse kafa atar Sezgin abi.
Sar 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 sar.
Sar abi.
Aha geliyor. Göründü.
Göründü. Güzel karagöz getir.
Eşkina.
Eşkina'nın en babası abi. Ay maşallah. Tamam.
Maşallah abi.
Maşallah.
Eyvallah.
Evet, tebrik ederim. Hadi bakalım. Güzel. Ben de şöyle bir isper aldım. Evet. Uy uy. Dur yakışıklı oğlum. Evet, güzel balık. <laughs> İri değil mi abi?
İyi, fena değil. İyi basıyor.
İri iri ya.
İyi basıyor.
İri balık. İri balık.
Oo.
İri balık.
Adam oltayı götürüyordu az daha, oltayı.
Aa dur abi.
Evet, iri balık.
Maşallah maşallah maşallah.
Oo maşallah. İki tane.
Onam iki tane.
İki tane. Getir getir getir. <laughs> Ay maşallah.
Bir tanesi denizin.
Evet.
Birisi denizin, birisi bizim. Ay maşallah. Güzel.
Yaşar.
Efendim abi.
Şansını kırdın.
Rast gelsin abi.
Levrek'te de bekliyoruz inşallah.
Yakışır sana.
İnşallah.
İnşallah.
Allah izin verirse.
Al Salih ne yapıyor orada ya?
<laughs> O bayıldı abi.
<laughs>
Yani bir şehidimiz var bu akşam. Gerisi iyi.
<laughs> Ne var bu akşam?
Şehidimiz yatıyor abi içeride.
Ne oldu abi, deniz mi tuttu?
Deniz tuttu.
Çarşaf gibi denizde deniz tuttu. Ay arkadaş, şu mübarek hayvanı da.
Oltayı götürüyor değil mi?
He ya, götürüyor.
Şey var ya orada. Pens.
Abi önce yavruyu koy verelim.
Yavruyu bir gönderelim. Şu balığı bir şey pense var ya.
Evet, evet.
Çay içiyoruz. Şunu bir gönderelim arkadaşlar.
Evet. Yavaş bir şekilde bırakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zarar görmesin.
Hadi kızım sen git. Şurada pense olacak abi bende ya. Sana zahmet.
Açtın mı?
Şeyde abi, şurada pense.
Abi baksana.
Hemen bakıyorum.
Bizim yemlerin yüzüne bakan yok ya.
Çok net görünür. Sarı şey.
Ben şu ipi biraz salayım da bizi yönetmesin.
Turuncu sarı. Heh, ver abi.
Karga burun.
Şu kayayı 45 derece çevirelim biz.
Aynen.
45 lira değil de 120 de çevirsek nasip.
Abi o taş orada demek ki.
Dedim ya ben sana, tıkır tıkır ediyordu orası.
Biz taşı bulamıyoruz.
İnek taşını buldun.
Hadi kızım.
Az daha gittiydi.
Aa, yok gitmez. <laughs> Zor kurtardık. Çay ilaç gibi geldi. Sezgin abi balığını bir al abi. Şurada bez olacak. Bezi verebilir misin? Şey şef.
Neyin içinde?
Aa, tam şurada bak, bidon dibinde.
Buyur.
Eyvallah. Maalesef bebek abi. Hadi kızım. Cesaretini seveyim ben ya. Hayvanın. Evet, bir tane de isver aldık yine. Arkadaş çıktı. Güzel. Üzüm üzüm. Ah. Abi onu bir kısabilir misin? Durdur, tekrar aç.
Niye balık çift geldi arkadaşlar.
Balıkmış değil mi?
Bunu tabi her zamanki gibi kurtarıp kızım gel bakayım. Yavaşça çek.
Ah ulan
Güzel. Güzel güzel maşallah. Hadi bakalım.
Vallahi.
Güzel güzel. Salih abi oradan yem verdi.
Lendo mu aldın Lendo?
He he. <laughs> Atmıyorum atmıyorum diyordu ama yapıştırdı. Abi denizin ortasında bile minnekleri buluyoruz ya.
Değil mi ya? Vallahi kaç etmedim bilmiyorum, saymadım bile.
Kızım dur. Dur kızım. Dur bakayım. Dur kızım.
Hep yukarı vuruyorum, hiç aşağı vurmuyorum.
Ya bir şeye girdi orada, bir şeye
Demire girdi.
Abi bu akşam jübileyi yaptın.
girdi. Bir şeye girdi.
Jübileyi yaptı. Yaptı. Çok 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 iri balık.
Çok ağırdı çünkü. Çekemiyordum. Vallahi diyorum ya.
Çok iri balık ya, iri balık abi.
Evet evet.
Çok iri balık. Dalmayla kurtulamasın ki Şinamık abi. Balık hala şeyde mi abi?
Etkili mi Dubai?
Az dur bakacağım da.
Şey ipe geçtiyse alma şansımız yok. Kafa atıyor mu?
Abi şuna geçmiş. Buna buna buna. Şuna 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 bak.
Anladım abi. İri balık, iri balık getir. Getir. Güzel. Maşallah. Hadi bakalım Sezgin abi, güzel. Yavaş.
Herhalde büyük.
Yavaş yakışıklı olan. Getir bakalım. Güzel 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 kaldır. Tamam da oğlum daha ne olsun.
Oo.
Hadi bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. İki güzel kardeş, iki güzel insan. Yaşarım. Videomuzu sonlandırıyoruz. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Abi bundan sonra daha iyi avlara.
Hadi bakalım, sağ olasın. Evet arkadaşlar, bizi takipte kalın diyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz efendim. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Bugün de güzel bir gündü. Balığa da denk geldik çok şükür. Sezgin abi şanslı bu konuda. Yine Yason'da güzel bir hava denk geldik. Bu gecenin de şanslısı sensin.
Kesinlikle.
Güzel balığa denk geldik maşallah.
Bu akşam kötek alamadım ben ama iyiydi yani yine de.
Güzel.
Güzel.
Gece güzeldi. Namık abi sen biraz şanssızdın ama kıyağında çok şanslıydı. Senin de <laughs> aynen öyle küçükler sağlık.
Biz tutup saldık.
Yaşar kaptanımız nerede?
Yerinde, kulede.
Yaşar kaptan. Abi Yaşar kaptanı da bir al içeride. Şöyle. Evet. Eyvallah. <laughs> Şehitimiz var.
Bir de şeyimiz var.
Evet, bir tane de şehitimiz var arkadaşlar.
Dikkat et. Deniz tuttu.
Deniz tuttu maalesef. Ama sağ olsun bizi kırmadı. Deniz tutmasına rağmen gerçekten dayandı bu noktada da abimize çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki avda buluşmak dileğiyle dünyada ve Türkiye'de bizi takip eden herkese selam olsun diyoruz. Evet, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet. Hadi saygılar efendim. Sağlıcakla kalın.